Geçtiğimiz yıl Konya'daki bir otogalericide çıkan silahlı kavgada 24 yaşındaki Muhammet Paytar hayatını kaybetmişti. Olaya dair görülen ilk duruşmada mahkeme heyeti tutuklu yargılanan 8 sanıktan 3'ünün tahliyesine karar verdi.
Olay 20 Kasım 2024 tarihinde Konya'nın Merkez Selçuklu ilçesindeki bir otogalericide yaşandı. İddiaya göre Muhammet Paytar'ın iş yerine giden İbrahim K. Paytar'a tokat atarak bıçak çekti. Paytar ise tüfeğini çıkarıp rastgele ateş etti. O sırada İbrahim K'nin yakınları olduğu öğrenilen ve dışarıda bekleyen grup içerisindeki yeğen Süleyman K. iddiaya göre Muhammet Paytar'a ateş ederek ölümüne yol açtı. Olay sonrası İbrahim K., Süleyman K. ve beraberindeki 6 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Oğlumun katilleri dükkan komşusu idi. Araba, 3 araba verdik, karşılığında bir araba verdik. Kala 75 bin lira da üzerine verecekler idi. Bir ay sonra ödeyeceklerini söylediler. Ödeme günü geldiğinde biz arabalarımızı verin, arabanızı alın, biz kimseye para ödemeyiz diyerekten oğlumu ve beni tehdit etmeye başladılar. Ve bir gün 8 kişi bir organize olup oğlumun iş yerinde, dükkanın içinde hunharca 75 bin lira için oğlumu katlettiler.
Ayrıca Baba Paytar sanıklardan birinin üzerinde 190 icra dosyası olduğunu öne sürdü.
Bir insanın üzerinde 190 icra olabilir mi? İnsanları dolandırıyorlar ve 75 bin lira için bir genci hayattan alıp ailesini de mahvederekten katlettiler.
8 sanıktan bir tanesi kasten öldürme suçu ile yargılanırken diğer 7'si de bu suça yardım etme sıfatı ile sorumlu tutuluyor. Maktulün yerde yattığı cesedine doğru hamle yapan sanığın yardım eden sıfatıyla sorumlu tutulması, yargılanması bizce burada adil değil. Sanıkların müebbet hapis cezası ile cezalandırılması noktasında beyanlarımızı, savunmalarımızı mahkemeye arz etmeye devam